Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Soru şu. Namaz ve oruçtan önce gelen şey nedir bir Müslüman için? Yani bir Müslüman kelime-i şehadet getirdikten sonra namaz ve oruçtan önce yapması gereken şey nedir? Cevap doğru olmak. İçi dışı bir olmak. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buna işaret eden hadis-i şerifi var. Diyor Allah de sonra dost doğru ol. Aksi takdirde yalancı olursa, münafıklık olursa, fil fırıldak işler olursa o namaz namaz olmaktan çıkar, oruç oruç olmaktan çıkar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bir hadisi var. Şöyle diyor. Bazılarınız var ki namazı spordan öteye gitmez, tuttuğu oruç aç kalmaktan öteye gitmez. O yüzden doğru olmak lazım. Namaz kılmaktan, oruç tutmaktan önce doğru olmak lazım. Sonra da namaz ve oruç ve diğerleri geliyor. Ha, şu yanılgıya da düşmemek lazım. Benim içim temiz, kalbim temiz. Namaz kılmazsam da, oruç tutmazsam da, dini yaşamazsam da bu daha beter. Bu daha kötü. Böyle bir şey olamaz. Kelime-i şehadet getirdikten sonra La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedikten sonra doğru olmak gerekiyor. İçi dışı bir olacak. Sonra da namaz, oruç, diğer vesairelerde, diğer günahlardan korunma olacak. Aksi takdirde içi dışı bir olmadan hem faiz hem namaz, hem faiz hem oruç, hem zina hem namaz, böyle bir şey İslam'da yok. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? La ilahe illallah de sonra dost doğru ol. Olduktan sonra bu namaz, oruç vesaire gelecek ki gerçek bir Müslüman kimliğine bürünmüş olsun ve diğerlerine de örnek olmuş olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.